Teşekkür ederim. Yani övgüleriniz için. <laughs> Kusura bakmayın, hala çok şaşkınım. Bu daha önce hiç başıma gelmedi. Yani birisi yazılarımı okuyup da okuluma kadar hiç gelmemişti.
Ünlü olduğunu bilmiyordum.
Ünlü değilim. Zaten hakkımda ne biliyorsun ki?
Birkaç şey biliyorum aslında.
<laughs> Neymiş mesela, bak çok merak ettim şimdi.
Hemen sayayım sana. Birincisi, her lafa cevabım var. İkincisi, yabanisin.
Yabaniyim.
Üçüncüsü de galiba biraz zorsun.
Sen her şeyi fazla kolay elde ettiğin için sana öyle gelmiş olabilir mi acaba?
Olabilir.
Buradan o kadar güzelsiniz ki.
Bence de değiliz.
Bence de.
Değiliz. Hem de hiç. Bu arada sormayı unuttum. Beni nasıl buldunuz peki?
Sosyal medya. Yani şimdi tabii bugünlerde herkes neredeyse paylaşıyor ya yerini. Ben de senin okulunu öyle buldum. Pardon.
Önemli değil. Senin dersin yok mu? Gitsene artık.
Yok. Gitmeyeceğim.
Efendim?
Abla. Hemen soruma cevap ver. Zeynep'in babası Adnan Alan mı? Abla Allah aşkına cevap ver. Zeynep'in babası Adnan Alan mı?
Öyle evet. De sen bunu nereden öğrendin? Kızım sana bir soru soruyorum, cevap versene, nereden öğrendin?
Adam kızını arıyor. Sabah eve geldi getirdi beni şimdi bir kafeye hesap soruyor. Ben ne yapacağım?
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Ya duymuyor musun sen benim ne dediğimi? Adam hesap soruyor diyorum, kızını soruyor diyorum. Ya ben
Dibi bulduysa Zeynep'i de bulur.
Ya bu nasıl olur? Bu çok, çok saçma.
Kes ağlayıp zırlamayı. Kes. Kes ağlayıp zırlamayı, beni dinle.
Zeynep öğrenirse. Zeynep öğrenirse ben ne diyeceğim ona?
Öğrenmeyecek. Öğrenmeyecek Zeynep, hiçbir şey öğrenmeyecek. Çıkar aklından, unut.
Ya adam kızını arıyor diyorum. Sabah eve geldi diyorum. Duymuyor musun? Anlamıyor musun sen beni?
Anlıyorum. Anlıyorum. Aptal değilim, anlıyorum. Bir doğru düşünüyorum.
Tamam. Tamam. Şimdi çıkacaksın dışarı, her şeyi söyleyeceksin. Anladın mı beni? Anlat, her şeyi anlat.
Ne diyorsun sen ya? Neyi anlatacağım ben adama?
Sen ne diyorsam onu yap. Çık dışarı, ne biliyorsan onu söyle. Ama beni hiç görmedin senelerdir, izimi, tozumu, hiçbir şey bilmiyorsun. Kızı hele hiç, hiç görmedin, tamam mı? Anladın mı beni?
Nasıl ya?
Artık soru sorma, ne diyorsam onu yap. Yap ve ne yap ne et. O adamı kızımdan uzak tut. Parçalarım seni.
Ben nasıl yapacağım?
Siz iyi misiniz?
Yok. İyiyim, bir arkadaşım kocasıyla kavga etmiş de ağlıyor kız çok. Üzüldüm onun için ondan. Adnan oğlum ne oluyor?
Anne sakin ol. Meraklanacak bir şey yok. Akşam olunca anlatacağım.
Allah'ım yardım et bana ne olur. Sakin ol. Kendine gel. Sakin ol. Adam kızını arıyor. Sabah eve geldi getirdi beni şimdi bir kafeye hesap soruyor. Ben ne yapacağım?
Aklınız arkadaşınızda kaldı sanırım. İsterseniz yanında olun.
Yok, gerek yok ben. Ben onun ne yapması gerekiyorsa söyledim. Yapacaktır diye düşünüyorum. Mert, bize biraz müsaade eder misin?
Tabii tabii. Benim de dersim vardı zaten. Tanıştığımıza tekrar çok memnun oldum.
Ben de.
Görüşürüz.
Zeynep, ben sana bir şey anlatmak istiyorum. Aslında bugün buraya bunun için geldim.
Bana söyleyeceğin bir şey var mı?
Ne gibi?
Anlamadım mı sanıyorsun? Kızımı arayacağım dediğimde kaçıp gittin. Ağlamışsın da. Ne saklıyorsun benden?
Kaçtım evet. Beni ağlarken görmenizi istemedim. O yüzden kaçtım. Siz anlatırken benim aklıma hatırlamak bile istemediğim bir yanı geldi de. O yüzden benim bir ablam var. Vardı. Görüşmüyoruz artık. Adı Alev.
Alev mi? Alev Fırıncıoğlu senin ablan mı?
Siz ciddi misiniz? Yani yanlış anlamadım değil mi? Hayatınızı yazmamı istiyorsunuz.
Evet. Yazar mısın? Ben anlatacağım. Sen yazacaksın.
Yani bilemedim ki şimdi. Yanlış anlamayın ne olur ama hayatınızı yazmamı isteyecek kadar ne yaşadınız gerçekten merak ettim şimdi.
Anlatacağım. Bugüne kadar ne yaşadıysam hepsini, her şeyi sana bir bir anlatacağım.
Bebeği ağlayınca susturamamış. Böyle bir şey yapmazdı ablam. Yapmazdı ama çok korkmuş. O panikle bebeği öldürmek istemiş.
Öldürmek mi? Ne yaptım ben ya? Bilmiyordum ben. Özür dilerim. Ben bilmiyordum.
Bilmiyordum ne demek Adnan Bey. Bilmiyordum ne demek. Kim bilir ablam sizin yüzünüzden ne acılar çekti. Ya nasıl bu kadar sorumsuz olabilirsiniz?
Ya bilmiyorum dedim ya. Daha dün öğrendim. Ben bir kadının hayatını karartacak kadar vicdansız değilim. Asla. Peki bebek? Ne oldu ona?
Bebeği devlet sahiplendi. Ablam da cezaevine girdi. Bundan sonra ne oldu bilmiyorum. Ben ikisinden de haberim yok.
Ne hayatlar ümidiyle zamansız yollara düştük. İlk yenilen biz değildik elbet. Gün oldu dünyaya küstük.